Piyasanın fısıldadığı sırları duymaya hazır mısınız? Herkesin peşinden koştuğu tek bir şey var. Fiyatların ne tarafa gideceğini önceden bilmek. Yani piyasa gücünü bulmak. Çünkü eğer piyasanın ne tarafa gitmek istediğini anlarsan kazanan tarafta yer alabilirsin. Ama piyasa her zaman dürüst değildir. Bizi tuzağa düşürmek için hazırlanan sayısız fake hareketi her gün gözümüzün önünde gerçekleşiyor. Bu videoda gerçek piyasa hareketlerini nasıl yakalayacağını ve piyasa yapıcıların seni nasıl yanlış yönlendirmeye çalıştığını adım adım göreceğiz. Eğer sen de kaybetmekten sıkıldıysan doğru yerdesin. Piyasa gücünü bulmak, piyasa gücünü anlamak neden bu kadar önemli? Piyasaların en iyi tarafı oturmayı çok sevmemeleridir. Yani fiyatlar sürekli olarak belli aralıklarla bir yukarı bir aşağı gitmek isterler. Örneğin yukarı gitmek istediği zaman alıcıların gücü satıcıların gücünden daha fazladır. Bu belli. Piyasa yapıcılar tecrübeleri ve pazar hakimiyetleri nedeniyle bu gücü anlayabilme ve hatta değiştirebilme imkanına sahiptirler. Ancak fiyatı bir yerden alıp bir yere taşırlarken arkalarında bazı izler bırakırlar. Daha önce yapmış olduğum Küçük Yatırımcı O Kadar Da Küçük Değil isimli bir video vardı. Linkini de buraya bırakacağım. Lütfen ona bir ara bir göz atın. İşte biz bu büyük yatırımcıların bıraktığı izleri takip ederek fiyatın gideceği yönde pozisyon alabiliriz. Şimdi size bu bölümü biraz çizerek göstermek istiyorum. Ekranda Euro doların 1 dakikalık grafiğini görüyorsunuz. Burada fiyatlar üzerine biraz sizinle konuşmak istiyorum. Ekrana baktığınız zaman yeşil ve kırmızı barlardan oluşan fiyat grafiğinde gözünüze ne çarpıyor? Fiyat bir yerden bir yere giderken, örneğin aşağıdan yukarı doğru yükselirken herhangi bir şekilde burada fiyat bir çizgi halinde mi gidiyor? Yoksa biraz yükseliyor, biraz düşüyor. Çokça yükseliyor, az düşüyor. Biraz yükseliyor, bu sefer daha çok düşüyor. Yani bir tür 2 gidiyor, 1 geri geliyor. 4 gidiyor, bazen 3 geri geliyor. Yani fiyatlar ilerlerken hiçbir zaman çizgisel bir halde ilerlemezler. Ve burada her bir yeni tepe dipte alıcılarla satıcılar arasındaki güç dengesi tekrar çarpışır. Ve bu çarpışma sonucuna göre, bu mücadele sonucuna göre fiyatın tekrar nereye gideceği belli olur. Şimdi fiyat yukarı çıkıyor. Tepe yaptı, dip yaptı. Tepe yaptı, dip yaptı. Buralarda ki ben bir dakika grafiği açmamın nedeni hacmi de daha net görebilirsiniz diye.
Burada her bir tepede ve her bir yeni dipte aynı zamanda hacimlere de dikkat etmelisiniz. Aynı zamanda mumların boylarına ve mumların kuyruklarına da dikkat etmelisiniz. Ve yukarı doğru fiyat çıkarken şunun biraz gerisine bakarsak daha önce bir tepe yapmış, onun öncesinde bir dip var. Sol taraftan gelen fiyat bir dip yaptıktan sonra küçük tepe, küçük dip ve totalde bir çıkış yapmış. Ondan sonra tekrar bir iniş yapmış. Ama fiyat şu noktaya geldiği zaman, yani tepeden aşağı indiği zaman bunun bir yükselen piyasa olacağını düşünüyorsunuz. Bundan sonrasının nereye gideceğini bilmiyorsunuz. Fiyat tekrar düştüğü zaman iki tane kırmızı büyük barla, büyük hacimle düştükten sonra fiyat daha aşağı gelememiş. Yani şu dibin seviyesine gelememiş, daha yukarıda bir seviyede kalmış. Peki biz şu kırmızı barın üzerindeysek bu fiyatın gelip gelmeyeceğini nereden anlıyoruz? Ne demiştik? İkinci barla bu işin teyidini alacaksınız. Biraz bekleyeceksiniz. İnebilir de inmesi halinde siz bir şey kaybetmiyorsunuz. Ama bakın burada çok önemli bir şey olmuş. Fiyat iki tane büyük kırmızı barla ve yüksek hacimle indikten sonra hafif gider gibi yapmış. Sonra aşağı gitmeyi bir defa daha zorlamış. Fakat şu zorladığı yerdeki hacme bakınız. Bir önceki zorladığı yerdeki hacme bakınız. Ve buradaki şu kuyruğu uzun olan bara bakınız. Burada şu ikinci denemeyi gördükten sonra bu fiyatın tekrar dönüp yukarı gitme olasılığının düşme olasılığından çok daha fazla olduğuna dair burada bilgiler var. Dolayısıyla piyasa gücünden bahsettiğimiz zaman burada piyasa bastırmış, aşağı doğru gitmiş. Tamam, belli bir boyda gitti, fiyat aşağı kadar gitmiş. Ama ondan sonra bir dinlenmiş, karşı güç gelmiş. Karşı güç dengelemiş. Sonra fiyat tekrar bir defa daha aşağıyı zorlamış ama karşı güç bu sefer dengenin ötesinde yapmış. Gidemezsin demiş. Bu sohbeti grafikler üzerinden görüyor olmanız lazım. Gidemezsin dedikten sonra yavaş yavaş yükselmeye başlamış. Şu iki bara dikkat ediniz. Burada da çıkışta bir hacim yapmış. Kuvvetlenmiş. Sonra biraz dinlenmiş. Bu sefer de bakın şuraya da dikkat edin, şu üç bara. Bu sefer de önünde çok fazla bir engel olmadan 3 tane kısa hacim barıyla bir miktar yükselebilmiş. Hacim ondan sonra artmış. Karşı denge gelmiş. Yeni bir tepe yapmış. Bu tepe bir önceki tepeyle geçmek istemiş, geçememiş. Geri döner gibi yapmış. Ondan sonra daha yükselen bir hacimle tepeye gitmiş. Ama tepede bir mücadele olmuş. Nereden anlıyoruz? Burada kocaman kırmızı hacim grafiği var. O da şu yukarıdaki kırmızı barda oluşmuş. Bu tip hacim, bar, tepe, dip, kuyruk, mum, bunların arasında sürekli gezdikçe bakın ne çok anlam çıkıyor. Ha, bu anlamlar %100 geçerli mi? %100 doğru mu? Hayır. Çoğunlukla.
Bir yerde bir %70 olasılık varsa burada çoğunluk vardır. %80 olasılık varsa çoğunluk vardır. Ben burada işleme girerim. Neden girerim? Eğer fiyat orada benim düşündüğüm yönde gidiyorsa önü açıktır. Gitsin gidebildiği kadar. Ama ben yanılmışsam benim stoplarım var. O stoplarım kısacık bir yerde bana zarar ettirerek bu işlemin para kazandırmayacağını zaten bana söyleyecek. Bu kombinasyonlar içerisinde piyasa gücünün nereye doğru o fiyatı götürmek istediğini aslında biraz anlayabilirsiniz. Çizimlerde bunu göstermek istemiştim. Evet, piyasa gücünü anlamaya çalıştık. Finansal piyasalar mücadele alanlarıdır. Herkes para kazanmak ister. Ancak bu mümkün değildir. Birilerinin para kazanması için başkalarının para kaybetmesi gerekebilir. Genelde para kaybedenler ise maalesef küçük yatırımcılar oluyorlar. Bunun pek çok nedeni var aslında. Belki biraz bilgi ve tecrübe eksikliği, biraz işlemlere duygularını karıştırmak, sistemli ve disiplinli işlem yapmamak, oyuna değil paraya odaklanıp paralize olmak ve benzeri nedenler. Ancak kayıpların nedeni her zaman küçük yatırımcıların eksikliğinden kaynaklanmaz. Bir de büyük yatırımcıların yaptığı hileler, ayak oyunları ve hatta atılan çelmeler vardır. İşte biz bu engellemelere genel olarak fake hareketler diyoruz. Peki piyasa yapıcılar neden fake hareketler, neden aldatıcı hareketler yaparlar? Aslında amaç bir şekilde küçük yatırımcının dikkatini dağıtarak yanlış kararlar vermelerini sağlamaktır. Bu fake'leri öyle ustalıkla yaparlar ki küçük oyuncuları zarar ettirirler fakat verdikleri bazı havuçlarla da tamamen piyasaya küsmelerine engel olurlar. Çünkü gelecekte de onlara ihtiyaçları vardır. Peki bunu nasıl yaparlar? Başta gelen yöntemlere bir göz gezdirelim. 1. Stop loss avcılığı yaparlar. İngilizcesi stop loss hunting. Destek ve direnç seviyelerinin altına veya üstüne ani sarkmalarla, ani büyük hareketlerle o bölgedeki bütün stopları patlatırlar. Sonra fiyatı taşımak istedikleri yere doğru götürürler. Bir diğer yöntem de bir destek veya direnci çok hızlı ve uzun barlarla kırarlar. Destek seviyesinden sonra örneğin fiyat yükselecekse o kadar hızlı gider ki küçük yatırımcılar durumu anlayıp fiyatın oraya geldiğini idrak edene kadar fiyat zaten arayı çok açmıştır. Fiyat zaten çok uzaklaşmıştır. Sonra yukarılarda bir yerlerde biraz sakinleşir gibi olur ama iş işten geçmiştir. Fiyat bir yer yükselmiştir. Ama küçük yatırımcı bunu çok görmez. Olmadık yerden yukarıdan o fiyata girer ve belki sonra ters bir hareketle yine stop ettirilir veya oralarda bir yerlerde uzunca bir süre beklemek zorunda kalabilir. Diğer bir yöntem de hacim fake'idir. Hacimle birlikte yapılan fake hareketidir. Yüksek hacimle gelen ancak fiyatı değiştirmeyen sahte hareketler vardır.
Fiyat öyle bir yere gelir ki çok büyük bir hacim görürsünüz, arkasından bir patlama olacağını düşünürsünüz ama tam tersi hiçbir hareket olmaz ve hatta fiyat oradan o hacme rağmen döner, ters yönde gitmeye başlar. Bir başka fake yöntemi de fiyat bir yöne gidiyormuş gibi yapıp tepeler ve diplerle, yükselen tepeler, yükselen diplerle sonra aniden dönerek ters yöne gitmesidir. Peki ben size fake hareketleri niye anlatıyorum? Çünkü fake hareketlerini bir tespit ederseniz zararlarınız çok azalır. Bunu nasıl yaparsınız? Mum grafiklerini, mum barlarını, formasyonlarını okursunuz, mum fitillerine dikkat edersiniz, anlamlarını çözmeye çalışırsınız. Fiyat ve hacim arasındaki uyumsuzluğu anlamaya çalışırsınız. Fiyat hareketine eşlik etmeyen anormal hacimler dikkatinizi çekmeli mesela. Veya bir mumda gördüğünüz bir tuhaf hareketi arkasından gelecek bir mumla teyit ederek bir önceki mumun gerçekten o yönde bir hareket yapıp yapmayacağını biraz daha net anlayabilirsiniz. Ki buna ikinci mum onayı diyoruz. Bir diğer yöntem ise bir şekilde sert bir hareket oldu, oluyor hissettiniz. Bu sert hareketin içerisinde kalmak için kademeli giriş yapabilirsiniz. Örneğin fiyatın yükseleceğini düşünüyorsunuz. Fiyat yükselmeye başladı, gidiyor, kopuyor ve siz o pozisyonda 10 kontratlık bir işlem yapacaksınız. Veya 10 hisse alacaksınız. Artık her neyse. Bu 10 birimi yarıya bölersiniz. O yüksek fiyatla mücadele edebilmek için önce bir yarısını satın alırsınız. Girdikten sonra fiyat hala gidiyor ise biraz sonra fiyat ortalamasına dikkat ederek ikinci kademeyi de ikinci beşlik bölümüyle de giriş yapabilirsiniz. Dolayısıyla kademeli giriş fake hareketleri için biraz kendimizi koruma konusunda bize yardım edebiliyor. Enstrümanın grafiğine bakarak onun davranışlarını anlamak da bir yöntemdir aslında. Eğer bir piyasayı takip ediyorsanız, bir enstrümanı, bir hisse senedini, forex'i, emtiayı, kontratı her neyse, onun grafiklerini daha önce işlemişseniz belli davranış kalıpları içerisinde hareket ettiğini anlayabilirsiniz. Bu davranış kalıplarını önceden öğrenirseniz sonrasını tekrarladığı zaman işiniz çok daha kolaylaşabilir ve bu fake hareketini çok daha öncesinden anlayabilirsiniz. Bir diğer yöntem de fake'lerle mücadele etmek için destek direnç bölgelerine çok hakim olun. Gerek yatay destek direnç bölgeleri, gerek belli bir trendi takip eden eğimli destek direnç bölgelerine çok hakim olun. Bu bilgiler çok kıymetlidir. Peki, işe bir de ters taraftan bakalım. Bize fake hareketi yaparak, bize stop ettirerek, bize zarar ettirerek, fiyatı bizim düşünmediğimiz tarafa taşıyan bu arkadaşların bu yaptığı işten, bu fake'ten biz para kazanabilir miyiz? Arkadaşlar, bir süre bu işlerle uğraşıyorsanız, bir süre alım satım yapıyorsanız, Belli bir zaman diliminden sonra bu fake'lerin kokusunu almaya başlarsınız. Bu fake davranışlarını daha iyi algılamaya başlarsınız. İşte bu durumda örnek veriyorum, yükselen bir piyasada piyasa yükselecek diye siz alım yaptınız. Fakat bir fake hareketiyle fiyat çevrildi ve aşağı doğru gitmeye başladı. Eğer siz bu fake konusuna hakimseniz bir önceki fikrinizden vazgeçersiniz, stop olursunuz veya işleminizi zararla kapatırsınız. Muhtemelen küçük bir zararla kapatırsınız. Sonra da o piyasanın fake sonrasında gitmiş olduğu yöne girip o büyük piyasa yapıcılarla birlikte aynı yönde para kazanabilirsiniz. Çok olası ama çok hızlı olmanız gerekiyor. Reflekslerinizin hızlı olması gerekiyor. Böyle öyle mi oluyor, böyle mi oluyor derken fiyat gider. Evet, fiyatı düşündüm, olmadı, gitti, kapattım, aşağı dönüyor, gidecek mi? Sattım, bitti. Bu kadar hızlı olmanız gerekiyor. Bazen, her zaman değil. Özellikle gün içi işlemler yapıyorsanız bu hız kesinlikle olması gerekiyor. Eğer bu şekilde fake'lerden faydalanmaya başlarsanız fake'leri sevmeye bile başlarsınız. Çünkü fake'in size yaptırdığı zarardan çok daha fazlasını o fake'ler sayesinde kazanabilirsiniz. Evet, bugün fiyatın nereye gideceğine karar veren piyasa gücünü nasıl buluruz? Onu nasıl anlamaya çalışırız ve onun arkasına nasıl takılırız konusunu ve bizim dikkatimizi başka tarafa doğru çekerek uygulanabilecek fake yöntemleri üzerine biraz sizi bilgilendirmek istedim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.